Lafı uzatmadan hemen şimdi başlıyoruz. Çünkü hiç boş zamanımız yok. Ne bugün, ne yarın, ne de bir başka gün. Zaman geçiyor, fırsatlar kaçıyor ve her saniye kaybedilen bir şey var. Hedeflerin peşinden koşmaya başlamak için tek bir şey yeter. Şimdi başlamak için en uygun zaman bu an. Bugün tüm hayatının geri kalanının ilk günü. Ama nasıl bir başlangıç yapacağını sen seçiyorsun. Hayat bir oyun değil. Her saniye, her dakika bir mücadele. Herkes uyuyor ama sen uyanmalısın. Çünkü zamanı boşa harcayacak bir saniyen bile yok. Yatakta yatmak kolay ama senin amacın bu değil. O yastığı başından kaldırıp kalkmak zorundasın. Çünkü bu dünyada başarı yalnızca harekete geçenlere gelir. Bugün sabah kalktığında kimse seni zorlamayacak. Kimse sana elini uzatıp "Hadi kalk" demeyecek. Çünkü gerçek liderler kendi ayakları üzerinde durur. Harekete geçmedikçe hiçbir şey senin olmayacak. Uyan, kalk. Hedeflerine giden yol bugün başlıyor. Kimse seni başarıya ulaştırmayacak. Bunu kendin yapacaksın. Bugün senin günün. Ve şu gerçeği unutma. Hayatın boyunca sana her şeyin hazır olduğu bir an olmayacak. Zorluklar asla bitmeyecek. Ama bu senin başarılı olamayacağın anlamına gelmez. Aksine her engel bir fırsattır. Her direniş seni daha güçlü kılar. Her başarısızlık seni bir adım daha yaklaştırır. Bugün başarılı olmanın tek yolu var. İşe koyulmak. Yavaşça uyanıp bir süre daha yatmak yok. Hedeflerini öteleme. Erteleme. Hayatını değiştirecek olan karar şu an vereceğin karar olacak. Zaman hiçbir zaman senin için beklemez. Şimdi soruyorum sana. Ne kadar daha bekleyeceksin? Ne kadar daha erteleyeceksin? Her dakika, her saniye kayıp.
Hedeflerini gerçekleştirecek olan kişi her gün şimdi diyen kişidir. Kalk, bir adım at, başla. Zaman sadece sana ait değil, başkalarının da hayatını etkiliyorsun. Bu yüzden harekete geç. Zaman seni beklemez, o senin peşinden koşmaz. Hedefin ne olursa olsun yapman gereken şey tek bir şey: harekete geçmek. Hiçbir şey seni durduramaz. Hiçbir şey. Ne acı, ne korku, ne de belirsizlik. Çünkü bunlar sadece senin zayıf taraflarını test eder. Ama güçlü olan tarafın ne? Senin azmin, senin iraden. Bugün o azmi kullan. Hayat sana ne verir? Hiçbir şey. Ama sen ne alırsan o senindir. Her adımın seni hedefine bir adım daha yaklaştırır. Ama unutma. Zaman sana göre ilerlemez. Zaman seni geçer. O yüzden her saniye kıymetli. Her saniye senin için bir fırsat. Bugün kalk, hedefine odaklan. Gerçek başarı sadece güçlü bir iradeye sahip olanların işidir. Ve sen o güçlü iradeye sahipsin. O yüzden durma, harekete geç. Şimdi başlayarak hayatını değiştirebilirsin. Ama başlamadığın sürece hiçbir şey değişmeyecek.